Brawl Stars ama çalıya değersem video biter. Hadi başlayalım. Sizlerimiz artık tek hesaplaşma seçtiğimiz karakterse Frank. Hadi başlayalım. Bunlar olan karakterler ve yeni serimiz bu. Burada bir kuş öldürsek. Bir dakika, kısar basın. Ana kısar. No, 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 no. Beni öldürme. Gus ölmüyor. Bir tane de vursa öleceğim sanırım. Koş. Lan koş. Aa. Hop. Hop. Yes. Dondurduk. Sersemlettik daha doğrusu. 4 kişi kalmış. Lan tarlaya girmeyecektim. Oo, aha. Stu'ya bir süper özellik atmıştı. Güzel kaçtı. No no no. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Güzel. Aa, ikinci olduk. Çalıya değmedik. Görevimiz tamamlandı ve ikinci olduk. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bu arada ikinci partta ne yapayım onu yorumlara yazmayı unutmayın.